Oldu it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Gördüğünüz üzere yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım.
Ben de Tuluhan.
Yanımda kanalımızın ortağı Tuluhan var. Slender oynuyoruz.
Yalnız ben seni göremiyorum Turan.
Ben de seni göremiyorum. Neredesin?
Heh, gördüm gördüm.
Aha.
Işığımı aç. Devam edek gel.
Aynen devam.
Buradan böyle gidelim. Bu oyundaki amacı herkese bir anlat.
Abi ya bu
Ben de
oyunda işte bir kağıtları toplayacaksın. Ama bu Survivors herhalde. Slender değil. Survivors çünkü bunda kurtlar mutlar var. Ben %90 ilk başta öleceğim.
ışıkları kapat.
Niye?
Kapat.
Neyle kapanıyor?
Sağ tıkla.
Oha göremiyorum ben.
Ay. Ay bomboş bir yere geldik.
Ay.
Tırsıyorum, önümden git.
Yok sen git.
Durursak yakalar, koş.
Tamam. Oha <laughs> mikrofon sesini şey sandım. Survivors'taki o kurt geldi sandım.
Kurt.
Gördün mü?
Neyi?
<laughs> Kurtu.
Ay.
Hayır ben görmedim, sen git.
He yok.
Arkamızda şu an.
Vallahi. Ay.
Arkamızda olabilir yani.
Arkama bakmayacağım.
Ben de bakmıyorum.
Işığımı kapatıp yoluma devam edeceğim. Ay! Tırsıyorum, yapma şunu.
<laughs> Neredesin?
Lan!
<laughs> Arkandayım. Oo arkamızda. Yok sen misin o?
Ulan ezan okundu. Tövbe estağfurullah.
He bizde de okundu şu an.
Ay! Işığını kapat.
Niye? Ya bizi daha çok biz seslerinden korkuyoruz ha, kendisinden değil. Bir tek birden önümüze çıkarsa kendisinden korkuyoruz.
Ay! Şu an çok tırs.
Kağıt bulursan onları topla.
Nasıl alacağız?
Sol tık. Dibine git, sol tık yap. Ben şu an senin ışığınla gidiyorum.
Ay.
<laughs> Ya aç aç ışığı.
<laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat>
<laughs> Nasıl Slender'da Survivor ölünür?
Oyun elektriklenmesine abone olmayı unutmayın. Likelayın. Destek olalım. Daha videolarımız gelecek. Serilerimiz var. İlk bakış videolarımız olacak. Değil mi Turan?
Yani aynen. Ezanla kurtu imana getirebilir miyiz? Ben şu an onu düşünüyorum.
<laughs> Tövbe yarabbi. Lan aç ışığını aç. Lan! Aha nereye geldik? Turan!
O kurt şu an arkamızda. Ya gitme.
Ya bura ne bura?
Kağıt vardır burada. Git. Bak.
Lan tırsıyorum.
Şu an arkamızda biliyor musun?
Lan neredesin?
Arkamızı döndüğümüz an korkayız. <laughs>
Aa mezarlar.
Burada öldük şimdi.
Oğlum burada bizi kitleyecek ya kurt.
Ya git ileri git ileri koş.
Nasıl koşuluyor? Ay!
<laughs> Şu an arkamızda eminim.
Oğlum
Adım gibi.
buralarda bir şeyler dönüyor ha.
Arkanı dönsene bir. Ben varım. Nerede? Aa kağıt.
Ha kağıt.
Ben aldım.
Meat. Oha daha 11 tane bulacağız.
Yok daha şu anda 10 tane kaldı.
Abi gel gel durma ha.
Şu ana kadar herhalde bu kağıtları toplayabilen olmamış.
Şuş. Ay!
<laughs>
Oğlum şu kuşların sesi de korkunç ya.
Şu ana kadar bizi hiç yakalayamadı adam.
Lan aç ışığını aç.
Aha.
Aa vallahi
Bak en sonunda biz şu anda mal mal dolanıyoruz. En sonunda ölümümüz çok hazin bir ölüm olacak. Eminim ha.
aynen ha. Aynen ha.
Buna eminim. Böyle bir döneceğiz. Aa kurt hemen öldürecek bizi. Bir de sen ölünce ben devam ediyorum ha tek. Artık bana taktik verirsin.
Oğlum senin ölmeyeceğin ne malum?
İşte ben ölürsem ben de sana taktik vereceğim.
Kapat kapat. Ah! Aa buralarda ki burada kesin vardır.
Burada da kağıt vardı.
Allah şuraya döneceğiz. Gel gel gel. Yavaşça dönüyoruz. Kapat ışığını. Ya kapat.
<laughs>
Aç. Şurayı dönek de.
Arkamızda.
Tırsıyorum. Ay çıkmaz sokak. Aa kağıt.
Dur aldım.
Ben alam. Hayır.
Dön dön dön.
Vallahi burada bizi kitler.
<laughs> Burada bizim ağzımıza edecek var ya.
Aa vallahi dönüşteyiz. Aa sesi gele. Kırmızı gözler.
He he nerede?
Gitti gitti gitti.
Önümüze çıkacak. Koş. Koş önümüze çıkacak.
Ya bu oyunda nasıl koşuluyor?
<laughs> Ya koş koş. O parti shift'le partide yürüyormuş gibi yürüyorsun ha şu an. Koş ben arkandayım.
Işığı niye kapattın? Işığı aç.
Ah. Ah.
Bak bir
Olaylar dönüyor. Lan. Oğlum bir de o Teletubbies'li bir oyun var. O ne?
o şey ya, o da bunun gibi bir korku oyunuydu herhalde.
Ya gel gel.
Teletabiler. Ah, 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 kurta yürüdüm, kurta yürüdüm, kurta yürüdüm, kurta yürüdüm.
Ay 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 ay. Öldün mü?
Hayır, kaçıyorum. Öldün mü?
Hayır sen.
<laughs> Ben de ölmedim. Seni görüyorum.
Kaç.
Dur, senin arkandayım şu an.
Ya kaç.
Yanlışlıkla kurta yürüdüm ben.
Takip et.
Arkandayım. <laughs>
Aa, ne? Aa, adamın nefes sesi geliyor.
Kurta yürüdüm ya.
Allah. Ya kapatma şu ışığını.
Ah!
Ay. Ay. Ya neredesin?
Neredesin?
Kaybetme beni.
Sen neredesin?
Hayır.
Ben burada kaldım valla, bodozlama dalıyormuş.
Vallahi ben kayboldum.
Neredesin ha?
Aa, ben yine o heykellerin oradayım. Gel.
Kurt orada, kurt arkamda şu an.
Yo.
Benim arkamda kurt.
Heykellerin oraya gel.
Valla ben arkama bodozlama koşuyorum. Önüme çıkacak. Ben şu sesi biraz kısayım da. Diyorum ve
Aa, sesini duydum.
ne?
Senin ve kurtun sesini duydum.
Neredesin? Çabuk yetiş.
Sesinizi duydum ha sadece.
Ben kurta koşuyorum.
Ya kaybolduk ha.
Sana taktik vereceğim bak. Allah! Kurtu öleyim ben.
Aa, sesini yine duydum.
Kurtu ölüyorum ben. Kurtu ölüyorum burada. Ve öldüm. Seni şu an seni görüyorum. Aynen şu an seni görüyorum ben.
Kurt buralarda mı?
Evet, buralarda. Bu ormanlı yerdeysen buralarda. Bir de sen benim de sesimi duydun. Demek ki yakındaydık. Şu an kurt seni belleyecek.
O kurtun evveliyetine el sallarım o.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Sen
Gördüğünüz üzere Turan arkadaşımızı verirleri. Ay! Turan yardım et.
nasıl edem?
Buralarda mı?
Ya ben seni üçüncü şahıstan göremiyorum ha. Üçüncü şahıstan görsem. Şu an üçüncü şahıstan.
Ay.
Kurt karşında.
Ay buradan ne?
Kurt karşındaydı. Arkandaydı ama sana çok yakındı. Gözüküyordu kurt. Dibindeydi yani. O derece.
Oğlum ben buradan dışarı çıkamıyorum. Adam vallahi beni kilitleyecek kurt.
Kurt oralarda.
Düşünsene gerçek hayatta böyle bir yerde kalmışsın.
<laughs>
<laughs>
Ecbiyetine girerler valla.
Işığımı kapatıp ben devam edeyim yoluma.
Kurt yakınında. Çok yakınında kurt.
Ya vallahi tek sıra ha, vallahi tek sıra ha.
Bir kişi az zaten adam. Adam işsiz bizi öldürmeye gelmiş.
Ya git işine ya, kafayı mı yedin ya? Ah. Sağ olun bu kağıtları. Aha. Ay! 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 Ay!
Ve öldük. Hepimiz de öldük. Bir daha deneyelim mi yoksa?
Ay! Oyun oynuyoruz da. Vay ana.
<laughs> Vay ana.
Vay. Oğlum ne korktum ya. Bunu gece oynayacağız.